Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz devam ediyor. Bizler de sizlere Afyon'dan seslenmeye devam ediyoruz. Coşkun Vidanjör'ün konuğu olduk. Yanımızda da firmamızın sahibi Ömür Coşkun bulunmakta. Bakalım bize neler anlatacak. Merhabalar.
Hoş geldiniz. Merhabalar öncelikle hanımefendi.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Sizin yaptığınız yayınlardan için teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Hayırlı çalışmalar hanımefendi.
Çok mersi.
Ve işte sürdürüyoruz bu şekilde bir hayat.
Peki, şimdi evet neler yaptığınızı konuşacağız. Ee, ama Coşkun Vidanjör ve evden eve taşımacılık işini konuşmak istiyorum öncelikle.
yirmi, yirmi yıldırdır vidanjör işletmeciliği yaparım. Evlerde, su baskınlarında, iş yerlerinde, sahalarda tıkalı kanalizasyon için üzerinde uğraşırdım. on beş yıldır da evden eve taşımacılık yapıyorum. Bir fakire, fukaraya, bir garibana bir dilim ekmek vermek için uğraşıyorum iş sektöründe.
Hı hı.
Bu şimdi bu dönemlerde işler de durgun. Hepsi durgun. Ama çok güzel bir sıhhatimiz var.
Hı hı.
Allah'ın bugüne bin şükür. Eşimizin, dostumuzun sayesinde araçlarımız çalışıyor. İşlerimiz rayında gidiyor.
Peki.
Bugünümüze şükür.
Evet, gerçekten de şükür etmek lazım piyasanın zorluğuna rağmen. Peki e, kaç araçla hizmet veriyorsunuz?
Üç tane araçla.
Şu an üç tane aracımız var.
Üç tane araç var. İki tane servis aracım var.
İki tane servis aracımız var.
Evet.
E, evini taşımak isteyenlere depo e, kiralama işi de yapıyorsunuz. E, ürünü saklama ve barındırma adına.
Şimdi depomuz vardır. Ücretsizdir. Vatandaşımızın eşyasını biz götürdüğümüz için, getirdiğimiz için zor bir durumda ücretsiz olarak depomuzda barındırabiliyoruz.
Hı hı.
Ayrıca illaki depoya koyup bir memuriyetliğini bitirip gelesiye bir sene iki sene duracak olursa onun cüzi bir rakam da fiyat kiralıyoruz.
Hı hı. Evet.
Ve bu şekilde çalışmalarımız, kırılan bir eşyamız olsun veyahut herhangi bir şeyimiz olsun, ödeme garantisi vardır. Hiçbir değişiklik yoktur. Tamirat oluyorsa tamirattır, olmuyorsa sıfır alınır, iade olur.
Hı hı. Peki. Nerelere kadar hizmet götürebiliyoruz?
Van'ından tut, Hakkari'sinden tut, Şemdinlisi'nden tut, doğusundan batısından. Her türlü memleketin hepsine de gitmiştirim.
Hı hı. Evet.
Ve gezmiştirim. Girmediğim cadde, girmediğim sokak, girmediğim ev kalmamıştır. Yaşım kırk beş. Her türlü felaketten gördüm, her türlü felaketten geldim. Ama bugünüme binlerce şükür, arımla namusumla işimi takip etmekteyim.
Hı hı.
Ve Çalışma stilim, disiplinim disiplinlidir. İşçinin başından ayrılmam. Ev eşyası aldıysam git oğlum burayı yap gel demem. İşçi taşıma yaparken başında dikelirim. Eşya teslim olacağı yere kendim giderim. Ve güvenirse, güvendiğim insan olursa onu gönderirim. Güvenemediğim insan olursa mekanımı kapatır. Adamın eşyasını teslim ederim. Böyle bir yapım vardır.
Ne kadar güzel, güvenilir bir insansınız. Ee, aynı zamanda yılların deneyimi, bilgi birikimine sahipsiniz. Yıllardan beri bu işi yapıyorsunuz. Hem vidanjör hem taşımacılık sektöründe.
Evet.
Ee, elbette ki e, yüzde yüz müşteri memnuniyeti yakalamak çok zor.
Evet.
Ama siz bunu en yüksek e, had safhada yapmaya çalışıyorsunuz.
Evet.
Müşterileri memnun etmek adına. Ömür Bey, büyüme yolunda ileriye dönük hedefleriniz var mı?
Var hanımefendi. Çok büyük hedeflerim var ama erişemiyorum. Maalesef. Devletimizden katkı yardım isteyerek yürümeye çalışıyoruz. Benim firmamda yeri geldiği zaman otuz kişi de çalıştı. yirmi kişi de çalıştı, on kişi de çalıştı. Ama bizim sektör olarak önümüzü açması için mesela bankalarımızda hemen hesabımıza bin lira için Maliye Bakanlığı icra kor.
Hı.
Yürüyemezsin. Arabana heciz kor, yakalama kor. Ne olur? Küçük esnaf devamlı boğulmaya mahkumdur. Zengin esnaf gittiği zaman, bankaya girdiği zaman kolunu sallayarak icraya da düşüyorsa o adama kredi hakkı ikinci kez talep olur. Talep olur ve ben bu hatları yaşadım. Aynı durumda ben de icraya düştüm, gazeteci de icraya düştü. Gazeteci icraya vermeden gazeteciye parayı verdi devletimiz, bankamız. Bizi de icraya verdi. Ve çökertmek için. Bu şeyler ufak şeyler. Ama bir vatandaş olarak, bir millet olarak bunun önünü açmak gerek. Eskiden kırmızı kalem olayı yoktu. Bu bankadan alıyordun, bu bankaya yatırıyordun, işini görüyordun. Çok rahat ve nefis yürüyordun. Hayat güzeldi, her şey güzeldi. Ama şimdi maalesef Başbakanımızdan Allah razı olsun. Ya K belgemizi iptal eder, ya evrağımızı iptal eder. beş senede ver bir on milyar, ver on sekiz milyar. Bu yazıktır. Düşen bir esnafa yardımcı olması gerekirken üstüne bir de depik basıyor boynuna. O yönden Başbakanımız saygı duyarım her zaman için Başbakanımıza. Ama esnafın önünü açması için bir yardım istiyorum. Ben şimdi üç araçla çalışıyorum. üç araç, yirmi üç araç olurdu. Benim o gaza olayı başıma gelmemiş olsaydı.
Hı hı.
Bu olaylar yıpratıyor insanı. Suçlu suçsuz.
Neydi bu adamın suçu diyen yok. Hemen tuttu mu kolundan küt içeri atıyor. Kameralar, B O B S kameralar hepsi veriyor bunu. Verdiği halde içeriye atıyor. Ve kırk günde de işimizi kaybediyoruz. Böyle bir ülkedeyiz. Ben beş sene dış devlet gezdim geldim. Mesela gavurun bankasından çekerdin parayı, ödeyemedin değil mi? Müsü derdi. Şunu şu şekilde edelim, şunu şu şekilde edelim, bunu kapa. Tekrar kredi açardı. Ve o borcu ödettirirdi sana. Yardımcı olurdu. Ama bizim Türkiye'mizde yok bu. Eskiden mesela bir esnafsın, salardın bir arkadaşını, derdin ki oğlum git amcam para versin. Buyur Coşkun Bey. Kaç para? beş yüz pat gelirdi. Ama şimdi o yönler bitti. on beş senedir bu yönler bitti. on beş yirmi sene önce herkes birbirinin işini görüyordu. Paylaşma vardı. Şimdi paylaşma olanı bitti Türkiye'de. Paran varsa A'da sensin, B'de sensin. Ama Allah'ın bugüne bin şükür. Gene ağayım, gene beyim. Alnımın teriyle çalışıyorum, alnımın teriyle çoluğumla, çocuğumla yaşıyorum.
Evet. Yani diyorsunuz ki e, aslında biz esnaf olarak büyümek istiyoruz, istihdam vermek istiyoruz, e, daha fazla iş olanağı istiyoruz ama e, maalesef sektör daralmaya gidiyor.
Ve evet. Evet. Evet.
Küçük esnaf destek alamıyor.
Alamıyoruz.
Hatta kösteklerle karşılaşıyoruz diyorsunuz.
Evet. Alamıyoruz. Şimdi beni televizyondan arıyorlar, bazı sitelerden arıyorlar. Diyorlar ki KOSGEB'den sana şu kadar kredi çıkaralım. Kredi çıkaralım. Ben, benim beş sene olmuş. Kırmızı kalemim bitti halde kırmızı kalemim kalkmıyor.
Hı hı.
Bu nedir? Benim maliyeye borcum var. Nasıl çalışmadan ödeyebilir miyim? Ödeyemem. Ama ne ediyor? Hemen benim araca bir yakalama gönderiyor. Aracı çıkarıp satmaya uğraşıyor. Bunu satmaya uğraşmayla bu Türkiye'nin önüne geçilmez. Milyarlarca değerinde araçlar bağlı. Milyarlarca esnafların değerinde araçları bağlı. Ama bu araçlara bir yardımcı olması için bu park ücretleri. Park ücreti her yerde beş liradır. Araç park ücreti parkta on beş liradır. Benim aracım satıldı ihalede. Ve birini soktum, geri aldım aracımı. Oturduğum evimi sattım, aldım. Arımın namusumla borcumu ödemek istiyorum. Maliyeye varıyorum. Diyorum ki şunu şu şekilde yapılandırma yapalım. Hayır. Şu kadar para getirirsen yaparsın. Olmuyorsa çık kapıya. İstediğin yere geç, şikayetçi. Bir maliyenin müdürü beni kapması gerekirken parayı yatırdığım halde beni dışa kovuyor. Bir esnaf olarak bu nedir ya bu ülkenin hali? Bu ülkenin hali nedir? Böyle bir ülke olmaz. Ülkeysek, kanısak, cansak, Kürdü de her şeyi, cümü Müslüman benim kardeşimdir. Hepsi birdir. Ama birlik yok, beraberlik yok. Saygı yok, şey yok. Başka bir diyeceğim yoktur. Cenab-ı Allah cemi cümlenin, Türkiye'nin, şehitlerin, gelmiş geçmiş insanların kabrine cennet okuyorum.
Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Bu kadardır.
Verdiğiniz kıymetli bilgiler için.
Teşekkür ederim hanım.
E, başarılarınız daim olsun diyorum.
Sağ ol. Allah razı olsun sizlerden de.
Size sağ olun.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizler de duydunuz. Gerçekten de küçük esnafın hali çok vahim ama onlar hizmet vermeye devam ediyorlar. Sizler de vidanjör ve taşımacılık adına güvenilir bir firma istiyorsanız Afyonkarahisar'da bulunan Coşkun firmasına sizleri bir kez olsun bekliyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.